Gel. Koş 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 koş. Atla atla. Atla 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 atla. Atla. Hop. Oy babası yesin benim. Oh benim oğlum. Özledim babayı. <laughs> Yerim ben seni. Çok mu özledin sen beni bugün? Çok mu özledin? Adamsın. Adamsın. Oğlum, güzel oğlum. Kızım sen de hoş geldin aşkım. Sen de hoş geldin bir tane. Adam beni özlemiş ya. Adamım beni özlemiş. Benim kızım da özlemiş beni. Babacığım yesin bunu için.